Rusya'nın araya girmesiyle 10 Kasım'da sona eren Karabağ Harekatı'nın 45 gün sürmesi durumunda Hankendi şehrinin de alınacağı belirtildi. Azerbaycan Parlamentosu eski sözcüsü Resul Güliyev, savaşın 45 gün sürmesi durumunda bugün Hankendi'nde Ermeni kalmayacağını söyledi. Güliyev, Ermeniler, 2 Eylül'de bağımsızlık ilanlarının 30. yıl dönümünü Hankendi'nde kutlamaya hazırlanıyorlar. Rus barış güçleri aracılığıyla zorla Hankendi'ne getirilenler de bu kutlamayı hayata geçirmek için her türlü desteği veriyor. Bu hem Ermenistan'dan parlamenterleri hem de yetkilileri Laçın koridorundan sözde yıl dönümüne katılmaları için Hankendi'ye gelmeye teşvik ediyor dedi. Rusya'nın Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ örgütünü ortadan kaldırdığını unuttuğunu belirten Güliyev, savaş 45 gün sürseydi, bugün Hankendi ve çevresinde Ermeni, Azerbaycan'da Laçın koridoru ve barış gücü olmayacaktı. Ancak Rusya bunu unuttu. Ermenilerin 30. yıl dönümü Rusya'nın izni ve inisiyatifiyle kutlanıyor. Zaten Azerbaycan'da herkes bunu biliyor. Rusya kendisini Azerbaycan'ın efendisi olarak görmektedir ve bu fikrinden vazgeçmeyecektir. Azerbaycan'ın Şuşa'da tören düzenlenmesine, Fuzuli Havaalanı'nın inşasına, Fuzuli-Şuşa Karayolu'nun yapımına, bu işin kozmik bir hızla yapılmasına karşı çıkması hoş görülemez. Azerbaycan'ı yerine koymak için 30 yıllık bağımsızlık adı altında bir çocuk oyunu düzenliyor. Azerbaycan ona Rusya'nın ağabeyi olmadığını açıklamalıdır. Türkiye, Azerbaycan'daki varlığını güçlendirmeli. Putin orada olduğu sürece bu Rusya'dan kurtulamayacağız. Zelenski'nin Biden ile görüşmesi ve ikili bir savunma anlaşmasının imzalanması ve Ukrayna, Gürcistan ve Moldova'nın NATO'ya katılması bize büyük fayda sağlayabilir. Ermenistan, Türkiye ve Azerbaycan ile bir anlaşma yaparsa, Rus barış gücü askerleri ya gönüllü olarak ayrılmalı ya da işgalci statüsünde Azerbaycan'da kalmalı dedi. Azerbaycanlı emekli albay şair Ramaldanov, Rusya'nın yeniden silahlandırdığı Ermenistan'ın yeni bir trajedi ile karşı karşıya kalabileceğini söyledi. Albay Ramaldanov, Rusya'nın Ermenistan'a 100 milyon dolar değerinde silah vermesini değerlendirerek, burada şaşırtıcı bir şey olmadığını söyleyebilirim. Bildiğiniz gibi Ermenistan, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün bir üyesidir. Bunlar arasında silahlanma konusunda belirli bir anlaşma var. Ermenistan ise Rusya'nın müttefikidir. Elbette savaştan çıkan Ermenistan, Rusya pazarına yönelecek ve oradan silah alacak. Rusya'dan başka kimsenin Ermenistan'a krediyle veya başka yollarla silah satmadığını biliyoruz. Sadece Rusya onlara belirli kredi koşullarıyla silah satıyor. Buradaki siyasi etkenler, Ermenistan'ı bu şekilde yeniden kendilerine bağlamak istemeleridir. Silahlanma nedeniyle çoğu Ermeni işletmesi Rusya tarafından rehin tutuluyor. Elbette savaştan sonra bile Ermenistan'ın Rusya'dan silah satın alma şansı savaş öncesine göre daha da az. Buna rağmen Rusya, Ermenistan üzerindeki baskısını sürdürüyor.
Ermenistan'ı baskı altında tutmanın temel yolu silahlardır. Silah satışı adına Ermenistan'ı ilhak etmek istiyorlar. Bugün dünya çapında silah satışı ticari bir meseledir. Şu anda askeri sanayi kompleksleri var. Silah satışı ile uğraşıyorlar. Ermenistan öyle bir devlet ki komşu ülkeler onu silahlandırmasın. Ermenistan çevresindeki tüm komşu ülkelere toprak iddiasında bulunur. Ermenistan ne kadar güçlüyse, o kadar barışçıl olacaktır diye konuştu. Ermenistan'ı ne kadar silahlandırsalar da bu potansiyelin Azerbaycan'a ulaşamayacağını aktaran Ramaldanov, Ermenistan'ın Azerbaycan'ı işgali, Azerbaycan'ın bugünle kıyaslanamayacağı bir dönemde gerçekleşti. O zaman Azerbaycan'ın kendi silahlı kuvvetleri yoktu. Ermeniler, bazı yabancı güçlerin, hatta Rusya'nın ve diğer tüm faktörlerin yardımını iyi kullandılar. Böylece Azerbaycan topraklarını işgal etmeyi başardılar. Bu tür koşullar artık olmayacak. Azerbaycan günden güne güçlenecektir. Toprak bütünlüğümüz sağlanıyor ve restore edilecek. Ermenistan'ı ne kadar silahlandırsalar da bu konuda Azerbaycan'a asla ulaşamayacaklar. Azerbaycan halkı yaşananları tüm dünyaya göstermiş ve 44 gün içinde düşmanı yenerek toprak bütünlüğünü yeniden sağlamayı başarmıştır. Böyle bir devlet asla bastırılamaz. Ermenistan ne kadar intikam ideali peşinde koşsa da böyle bir adım atmak istese bile devletini ve geleceğini sorgulayacaktır. Rusya, Ermenistan'ı Azerbaycan'a saldıracak şekilde silahlandıramaz dedi. Azerbaycanlı siyaset bilimci Kabil Hüseyinli, kurtarılmış Karabağ'ın hızlı bir şekilde yeniden inşası ve restorasyonunun anahtarının Fuzuli Uluslararası Havalimanı olduğunu kaydetti. Bunu Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in ardarda Karabağ'a düzenlediği ziyaretlerinden görebildiklerini aktaran uzman, Fuzuli Uluslararası Havalimanı'nın yakında hizmete girecek olması tesadüf değil. Cumhurbaşkanının ileri görüşlü politikası diğer alanlarda olduğu gibi bu konuya da yansıyor. Dönemin gereksinimlerini analiz eden devlet başkanı, Karabağ'ın yeniden imar ve imar sürecini kısa sürede tamamlamanın tek yolunun yeni ve uluslararası standartlara uygun bir havalimanı olduğunu çok iyi biliyordu. Ermenistan'ın 27 yıllık işgal sırasında Karabağ'ı tepeden tırnağa mayınlaması tesadüf değildi. İşgalci ülkenin ileri görüşlü politikasına göre, Karabağ'ın iade edilmesi halinde Azerbaycan, Ermenistan'ın yeniden toprakları işgal etmek için güç toplaması için yıllarca mayınlı alanları temizlemek için zaman harcayacaktır. Ancak Cumhurbaşkanı'nın bugünkü öngörüsü Ermenilerin bu planlarını bozmakla kalmamış, onları tamamen yok etmiştir. Mesele şu ki, Fuzuli Uluslararası Havalimanı'nın yakın gelecekte ana görevi, Karabağ'ın yeniden inşasını ve rehabilitasyonunu gerçekleştirmek ve aynı zamanda mayın temizleme sürecini hızlandırmak olacaktır. Çünkü Karabağ'da hala mayınlı alanlar var ve bu bölgede ulaşım ve altyapı çalışmaları yapmak zor. Ancak Karabağ'daki inşaat süreci hava taşımacılığı ile hızlandırılacaktır. Başkanın kendisinin de söylediği gibi, pist hazır.
Bu, havalimanına en azından inşaat malzemeleri, ekipman ve insan gücü getirmenin zaten mümkün olduğu anlamına geliyor diye konuştu.